Genel izleyici kitlesi için uygundur.
Lojistik Dünyası programına hoş geldiniz. Bu hafta karayolu lojistiği özelinde konuşacağız. Karayolu ülkemizde son derece yoğun olarak kullanılan bir mod. Özellikle ülkemizin coğrafi konumundan dolayı kuzey, güney, doğu, batı koridorlarının kesişim noktasında olmamızdan dolayı. Peki karayolunda yaşanan en güncel problemler nelerdir? Bunlarla ilgili iyileştirmeye açık alanlar ve çözüm önerileri neler olabilir? Bütün bu konuları karayolu lojistiği ile ilgili senelerce emek vermiş, çalışmış bir sektör duayeninden dinleyeceğiz. Stüdyoda çok değerli bir konuğumuz var. Mücella Salın, Horoz Lojistik Uluslararası Karayolu Taşımacılığı Grup Başkanı Mücella Hanım, programımıza hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Çok teşekkür ediyorum davetiniz için.
Biz teşekkür ediyoruz davetimize icabet ettiğiniz için. Mücella Hanım, bugün aslında biz sizin uzmanlığınızdan faydalanmak istiyoruz. Çok uzun yıllar boyunca lojistik sektöründe çalıştınız. Karayolu lojistiği özelinde çalıştınız. Ben öncelikle seyircilerimizin sizi biraz daha yakından tanıması için kendinizden bahsedin istiyorum ve aslında kritik soru şu: lojistik ve yollarınız nasıl kesişti?
Teşekkür ediyorum. Ege Üniversitesi İletişim Fakültesi mezunuyum aslında. Daha sonra İngilizce eğitimi için bir dönem İngiltere'de yaşadım. Sonrasında tesadüfen Gökbaba Uluslararası Nakliyat'ta Operasyon Departmanı'nda çalışmaya başlamıştım 2000'li yıllarda. Tabii tesadüfi olarak ben de bu sektörde çalışmaya başladım ama sonrasında bu yönde, bu sektörde ilerlemeye karar verdim. Bana çok büyük katkılarının olacağını ve benim de sanki bu sektör için, sektörde çalışmak için yaratıldığımı düşündüm. Daha ilk yılında lojistikte kariyer planlamamı geliştirmem gerektiğine karar vermiştim. Sonrasında tabii birçok eğitim aldık şirket içinde ve şirket dışında. O dönemde 2000'li yıllarda henüz daha lojistik üniversitelerde etkin olarak öğretilen bir alan değildi şu anki gibi. Biz de bu anlamda kendimizi farklı şekillerde geliştirmeye çalıştık. O dönemde Uluslararası Nakliyeciler Derneği ile İRU Akademi'nin ortaklaşa düzenlediği bir program vardı. Lojistik çalışanlarına diploma vermek amaçlı yoğun bir eğitim programı. Ben de onun ilk mezunlarından bir tanesi oldum. Sonrasında da İstanbul Üniversitesi'nde lojistik bölümünde yine yüksek lisansımı tamamladım. Yaklaşık 24 yıldır bu alanda faaliyet gösteriyorum. Çok fazla global firmalarda, yabancı firmalarda Birçok pozisyonda satış, pazarlama ve operasyon gibi görevler aldım. Şu anda Horoz Lojistik'te Uluslararası Karayolu Taşımacılığı Grup Başkanı olarak görev yapıyorum.
Bir kere şunu kalben ifade etmek istiyorum ki lojistikte ben de yıllarca çalıştım ve çok erkek egemen bir sektör. Fakat aslında lojistiğin kadına yönelik, yani kadınla uyumlu ve paralel çok fazla yönlerinin olduğunu da düşünüyorum. 24 seneden bahsediyoruz. Neredeyse çeyrek asırdan bahsediyoruz. Ciddi bir zaman. Şimdi ben size bir kadın yönetici olarak karar alma mekanizmasına kadar artık gelmişsiniz, yönetim mekanizmasına kadar gelmişsiniz. Bu serüvende, bu yolculukta kadın olmakla ilgili yani karşılaştığınız zorluklar oldu mu ya da bu zorlukları nasıl fırsata dönüştürdünüz ki bu noktaya gelebildiniz? Bundan biraz bahseder misiniz? Lojistik ve kadın ve yönetici olmak, bunların üçünü bir araya getirdiğimizde neler söylersiniz?
Kadın olmak tabii iş hayatında bir takım zorlukları beraberinde getiriyor doğal olarak. Bunu bütün sektörlerde kadınlarımız yaşıyorlar Türkiye'de şu anda. Ama lojistiğin ben aslında tam olarak kadına uygun da bir iş olduğunu düşünüyorum. Çünkü fiziki olarak herhangi bir sizden beklenen bir iş yoksa eğer her aynı anda birçok işi yönetmek, kontrol etmek ve devam ettirmek durumundasınız. Çünkü 7/24 devam eden bir prosesten, iş sürecinden bahsediyoruz. O anlamda ben kadınların yetkinliklerinin aslında lojistik için çok uygun olduğunu düşünenlerdenim. Eskiden kadın çalışanlar daha azdı lojistik sektöründe. Ben şöyle söyleyeyim, yıllar boyunca genelde çalıştığım firmalarda üst düzey yönetim kadrosunda hep ya tek kadındım ya da birkaç çalışan meslektaşımla beraber kadından bir tanesiydim. Şu an geldiğimiz süreçte biz bu anlamda çok fazla gelişim kaydettik, kaydetmeye de devam ediyoruz. Ben Türkiye gerçeklerinden biraz bahsetmek istiyorum burada. Çünkü ülkemizde halen daha %20'lik bir üniversite mezunu kadın popülasyonu var. Keza lojistikte de şu an kadın çalışan sayısı %9,1 zannediyorum en son yapılan araştırmalara göre. Halen daha bu sayı çok az, olması gereken seviyede değil. Gerçi bizim şu an Horoz Lojistik'te bu oranı biz %25'lere kadar çıkartmayı başardık. Yani bu anlamda etkin faaliyetlerimiz devam ediyor. Kadınların lojistikte Avrupa'da da keza aynı şekilde aslında çalışan sayısı nispeten erkeklere göre daha az. Özellikle üst yönetim kadrosunda ben Avrupa'daki meslektaşlarımızla bir araya geldiğimde de genelde aynı durumu gözlemliyorum. Bu benim kendi gözlemim bu arada. Fakat Avrupa'da daha fazla işte mavi yaka kısmında kadın çalışan etkin sayısı çok daha fazla. Tır şoförü veyahut da depo çalışanları gibi. Ülkemizde bizim bu anlamda da biraz özellikle eğitim seviyesinde işte üniversite veya yüksek lisans tamamlamamış kadınlarımızın iş hayatına bu şekilde katılımını sağlamak amaçlı daha fazla onların görev almaları gerektiğini düşünüyorum. Avantajları da var kadın olmanın, kadın lojistik sektöründe çalışan olmanın. Ama genel olarak ben şu an günümüzde esnek çalışma imkanlarıyla beraber, işte yeni nesil teknolojik yatırımlarla beraber kadınların çok daha rahat bu sektörde görev alabileceğini ve üst yönetim kadrolarına da gelebileceğini düşünüyorum.
Çok umut var konuştunuz. Gerçekten ben de sizinle aynı fikirdeyim. Çünkü ben de senelerce çalıştım ve kadın çalışan sayısının sürekli arttığını da gözlemliyorum. Hem çalışan sayısı artıyor hem de üniversitelerde genç kızlarımız mezun oluyor üniversiteden ve lojistik fakülteleri de bütün Türkiye çapında günden güne artıyor. Bunlar çok önemli ve bizim umutlu olmamıza sebep olacak aslında göstergeler diye düşünüyorum. Şimdi Mücella Hanım, biraz işin teknik kısmına gelelim istiyorum. Çünkü sizin bir uzmanlık alanınız var. O da karayolu taşımacılığı. Karayolu taşımacılığı aslında dünyada da çok kullanılan bir mod. Çünkü çok flexible ve esnek, kapıdan kapıya dediğimiz taşımalarda karayolu olmazsa olmaz. Evet, dünya ticaretinin %90'ı deniz yoluyla taşınıyor ama karayolu o zincirin en önemli halkalarından bir tanesi. Ülkemizde karayolu gerçekten çok yoğun kullanılıyor ama bununla ilgili ciddi problemlerin de varlığından haberdarız. Türkiye'de karayolu taşımacılığı dediğimizde hali hazırda yaşanan en güncel problemler nelerdir?
Ben dediğim gibi 24 yıldan beri bu sektördeyim ve yıllardır devam eden ama işte kronikleşmiş ve herhangi bir maalesef şu ana kadar kesin çözüm alamadığımız bir takım durumlarımız söz konusu. Örneğin sınır kapılarındaki uzun kuyruklar. Her ne kadar işte Uluslararası Nakliyeciler Derneği, UTİKAD olsun veya birçok STK bu anlamda aslında etkin çalışmalar yapmaya çalışsa da çözüm anlamında henüz istenilen seviyeye maalesef gelmiş değil. Bu birçok konuyu da aslında beraberinde etki ediyor. Bir kere finansman maliyeti doğuruyor. Çünkü yüklerin orada günlerce beklemesi aynı şekilde ihracatçı firmaların da ödemelerini geç almalarına sebep oluyor. Bir taraftan sürdürülebilirlik, işte karbon gaz salınımını engellemeye çalışırken işte kuyruklarda maalesef bu tarz durumlar yaşayabiliyoruz. Verimliliğimizi çok düşürüyor genel olarak, yani ülkenin, çünkü baktığınızda Türkiye'de çok ciddi bir araç filosu var ve bunların çok hızlı bir şekilde sefer atmaları gerekiyor. Biz çok yoğun bir şekilde Avrupa taşıması yapıyoruz. Plansızlık ve optimizasyonda bir takım sıkıntılara sebep oluyor. Çünkü Şoförün günde araç kullanabileceği saat sayısı, işte yapabileceği kilometre sayısı belli. Normal şartlarda işte atıyorum İstanbul'dan Münih'e bir tırın kaç günde ulaşması gerektiğini hepimiz biliyoruz, hesaplayabiliyoruz ama bu kuyruklar bizim işte bu anlamda plan yapmamızı bir nebze kötü yönde etkiliyor aslında. Hele ki şoför bulmak da şu an aslında bir başka bir başlık olarak bunu ifade edeyim. Bir sıkıntı. Bir de bu sene ortaya çıkan vizeyle ilgili ciddi sıkıntılarımız var. Yani
Vize, yani vize derken şoför vizesi mi? Onu biraz açsak.
Schengen vizeleri, evet, Schengen vizelerini randevu alma konusunda ciddi sıkıntılar yaşıyoruz. Yani çalışanların, personelin ve ticaret yapacak insanların da, keza ben kendim de vizem geçen ay bitmişti ve oldukça uzun bir süreç randevu almak için beklemek zorunda kaldık. Yakında bir fuarımız vardı ve ucu ucuna yetişecek bu vize. Şoförlerimizin vize süreçlerinin uzanması, birkaç ay sürmesi onların maalesef atıl bir şekilde Türkiye'de beklemesine ve yola çıkamamasına sebep oluyor. Bu da ekipmanların, araçların beklemesine keza sebep oluyor, kullanılamamasına ve işte navlunlardaki işte artışlara ve maliyet artışlarına sebep oluyor. Aslında bütün bu döngüler hepsi birbirini tetikliyorlar. Yani hani kapı kuyruğu, sefer sayısının azlığı, verimsizlik, plansızlık, işte bir de üzerine bu şoför ve vize sıkıntılarını koyduğumuzda bizim karayolu nakliyecilerinin yapması gereken hızlı devinimi çok azaltmış oluyor ve günün sonunda işte finansman maliyetine kadar işte birçok konuda lojistikçileri zorlayan unsurlar olarak hepsi masamızda duruyorlar. Bunun yanında tabii gümrük prosedürleri, işte kapılarda keza işte kuyruğa sebep olan başka bir etken. Aynı zamanda ülkeler arasındaki işte regülasyon farklılıkları, onların kendi iç dinamiklerinden kaynaklı birçok sorun. Bizim her an 7/24 bütün güncel durumu işte kontrol edip o konuda aksiyon almamız gerektiren bir süreçten bahsediyoruz. Bunun yanında genel olarak sektörde mavi yaka çalışan sayısında bir, çünkü bu tarz işlerin artık cazibesini yitirdiğini görüyoruz ve burada bir takım düzenlemeler yapılması gerektiği.
Özellikle şoför açığının çok büyük bir problem olduğu söyleniyor. Dünya çapında ve Türkiye'de aynı zamanda.
Evet, yani burada tabii buna bir alternatif olarak intermodal, multimodal taşımaların geliştirilmesi gerekiyor. İşte altyapıların daha iyi hale getirilmesi gerekiyor. Ki biz işte burada tren yoluyla Avrupa'ya çok daha hızlı bir şekilde, etkin bir şekilde ulaşım sağlayabilelim. Sefer sayılarının artması gerekiyor. Ve maliyetlerin daha aşağıya düşmesi gerekiyor. Çünkü şu an halen daha maliyetler istenildiği kadar, yani talep edildiği kadar daha doğrusu aşağıya gelebilmiş değil.
Yani insansız taşıma modüllerinin çok daha iyi bir şekilde kurgulanması ve uygulamaya geçirilmesi gerektiği aşikar. Biz her ne kadar burada yatırım yapmaya çalışsak da bu işte bütün ülkedeki sektör paydaşlarının ortak hareket etmesi gereken ve çözüm bulması gereken alanlar.
Aslında oraya gelmek istiyorum ben de. Şimdi biz şu ana kadar masanın üzerine bütün sorunları koyduk. İşte vize problemi, şoför eksikliği, maliyet problemleri, navlunların artması. Bunların hepsi problemler.
Maliyetlerin artması ve aslında buna bir ilave başlık açarak şunu da söylemek lazım.
Evet.
İthalat ihracat firmalarının lojistik maliyetlerinin üzerinde çok ciddi bir baskısı da var. Çünkü onlar da keza aynı şekilde Avrupa'da veya da dünyanın birçok yerindeki pazarını kaybetmemek adına işte maliyetlerini düşürmeye çalışıyorlar. Ama bizim de standart fix maliyetlerimiz var. Dolayısıyla burada işte dengeyi sağlamak açıkçası çok önemli.
Çok, peki yani problemleri saydık, masanın üzerine koyduk. Ben biraz da iyileştirmeye nasıl gidilebilir, çözüm önerileri neler olabilir? Onlardan bahsedelim istiyorum. Çünkü siz sahadasınız, doğrudan gözlemleyebiliyorsunuz. Navlunun arttığını da görüyorsunuz. Kapıkule'de 5 gün bekleyince karşı taraf öngöremediği için teslimat tarihini arada çatışmalar yaşanabiliyor. Sahadan bütün bu haberleri aslında alıyorsunuz. Peki bir gözlemci olarak, ki 24 senelik bir gözlemci de olarak diyelim, bu sorunlar çünkü yeni değil, senelerdir devam eden çok fazla sorun var. Çözüm önerisi olarak neler aklımıza gelmeli?
Şimdi bu sorunlarda bizim etki edebildiğimiz ve edemediğimiz alanlar var aslında. Bir kere dış etkenler var. İşte dünya siyasetinde işte meydana gelen bir takım gelişmeler, işte savaş hali, işte afet ya da işte Süveyş Kanalı gibi sürekli hızlı gelişen bir gündem var. Bunlar çok bizim birebir etki edebileceğimiz alanlar değil maalesef. Ama biz buna hızlı bir şekilde ayak uydurmayı da aslında öğrendik pandemiyle beraber gelişen süreçten bahsediyorum. Çözüm noktasında bizim sektörde çok ciddi anlamda tecrübesi olan, çok geniş araç filosu yöneten işte üst düzey firma yöneticilerinin daha çok Ticaret Bakanlığı nezdinde etkin görev alması gerektiğini düşünüyorum ben. Ki bu sadece lojistik alanında değil, ithalat, ihracat alanında da keza geçerli. Bundan bir 5 yıl kadar önce Dış Ticarete Yön Verenler Derneği üyesi oldum. Ve orada ithalat ve ihracat firmalarıyla, çalışma gruplarıyla bir araya gelme şansı bulduk ve şunu gördüm. Hepimiz aslında ülke olarak, firmalar olarak sanki bir ekibin parçası gibiyiz ve hepimizin içinde bulunduğu sıkıntılar ve durumlar etki diğer taraflarda çok hızlı bir şekilde etki ediyor ve sirayet ediyor. Dolayısıyla burada konuyu daha bütüncül değerlendirmek, Ortak hareket edebilecek alanlarda daha iyi tespitler yapıp uygulama konusunda daha sahanın içerisinde olan insanların buralarda aktif görev alması bir çözüm önerisi olabilir. Bunun yanında bizim kendi uluslararası karayolu taşımacılığı özelinde özellikle işte ekiplerin ve ekipmanların optimizasyonu sağlanması konusunda artık çok ciddi yatırımlar yapılması gerekiyor. Çünkü bu yine baktığınızda aslında ekiple olan yönetilen bir iş. Yani çözüm anlamında söylüyorum bunu. Bir de bunun yanında tabii artık daha böyle çoklu bir bakış açısıyla bakmak gerekirken şimdi lojistiğin genel olarak gittiği yöne de bir bakmak lazım. Günden güne o kadar konular değişiyor ki sadece karayolu taşımacılığı olarak da değerlendirmiyorum ben bunu. Çünkü şu an Türk firmaları dünyanın birçok yerinde yatırımlar yapmaya başladılar. Şimdi terminalle alakalı olan sıkıntılardan bahsettiğimde Almanya'da artık birçok firma bu sıkıntılardan dolayı depo açmaya başladı. Çünkü öngörülemeyen bu terminal süreleri, yani biz buradan çıktığımızda şu gün Almanya'da işte otomotiv firmasının kapısında olacağız sözünü maalesef henüz veremiyoruz bir takım sebeplerden dolayı. Dolayısıyla birçok firma ki keza biz de öyle Horoz Lojistik olarak şu an yurt dışında depolarımızı açtık, faaliyete geçirdik ve etkin bir şekilde orada hem e-ticaret alanında hem de normal dağıtım alanında faaliyet gösteriyoruz. İngiltere'de, Fransa'da, Almanya'da depolarımız var. Yakın zamanda işte Doğu Avrupa'da, Slovakya'da, İspanya'da depolarımız açılacak. Amerika depomuz açılmak üzere. Dolayısıyla terminle alakalı olan bu durumu bertaraf edebilmek için yurt dışında yatırım yapmak ve işte bu ağı genişletmek çok önemli. Stokları biraz daha yurt dışında, çünkü baktığınızda Türkiye ciddi anlamda bir otomotiv ihracatçısı ve yedek parça üreticisi birçok ünlü araba markasına ve bu ürünler kesinlikle tam zamanında hatta teslim edilmesi gereken ürünler. Bunun da şu an için çözüm yollarından bir tanesi de bizim yurt dışındaki yatırımlarımızı genişletip burada daha hızlı ve etkin lojistik çözümler üretmemiz aslında.
Hı hı. Çok önemli şeylerden bahsettiniz. Gerçekten hem sorunlarımız çok fazla ama bunun üstesinden gelebilecek kadar da bir hem insan kaynağımız hem altyapımız var. Bununla ilgili çeşitli alternatifler de geliştirmeye çalışıyorsunuz. Farklı ülkelerde depoların açılması gerçekten önemli bir konu. Belki de bu kadar termin süreleri öngörülemez olmasaydı bu yollara gidilmeyecekti. O da aslında milli sermayenin daha fazla yurt içinde kalmasına sebep olacaktı gibi düşünüyorum. Yani problemlerin hepsi dönüp dolaşıp hem birbiriyle çok alakalı hem de milli sermayenin maalesef ki öyle ya da böyle kaybına da sebep oluyor gibi bir durum var ortada. O yüzden de çoklu bakış açıları çok önemli. Ve söylediğiniz bir şey ben altını özellikle çizmek istiyorum. Dediniz ki sahayı bilen, sahanın kokusunu alan, problemi doğrudan gören insanların kamuda daha etkin şekilde yer alması çok önemlidir dediniz. Çünkü hikayeyi birinci ağızdan dinlemiş olacaklar aslında bu şekilde. Çok önemli.
Evet.
Bütün detaylara daha fazla vakıf olunacak. Çok güzel. Şimdi ben biraz da sosyal sorumluluktan bahsedelim istiyorum. Şöyle ki eskiden bir şirketin büyüklüğünü anlamak için onun işte cirosuna bakılırdı. Onun sadece karına bakılırdı. Sene sonunda kasasında ne kadar parası olduğuna bakılırdı. Ama biz artık yepyeni bir dünyada yaşıyoruz ve bir şirketin topluma ne katkı sunduğu şu anda o şirketin ne kadar büyük ve güçlü olduğuyla doğrudan bağlantılı olarak görülüyor. Bu da nasıl sağlanıyor? Sosyal sorumlulukla sağlanıyor. Yani elbette ki bir şirketin temel amacı kar elde edebilmek ve hayatını devam edebilmek, survivor olmak ama bir yandan da önemli görevlerinden bir tanesi, özellikle büyük şirketlerden bahsettiğimizde topluma bir katkı sunabilmek, bununla ilgili sosyal sorumluluk projeleri geliştirebilmek. Ben sosyal sorumluluk projeleri, lojistik, bu ikisini yan yana koyduğumuzda neler söylersiniz diye sormak istiyorum. Bununla ilgili hem kendi çalıştığınız şirketten örnekler verebilirsiniz hem de yani buradan seyircilerimizle paylaşmakta hiçbir sorun görmüyorum. Biz Mücella Hanım'la aynı zamanda dostuz, arkadaşız. Dış Yönler başta olmak üzere birçok sivil toplum kuruluşunda birlikte çalışıyoruz. Özellikle lojistik komitelerinde aktif görevler alıyoruz. Yani bir ayağınızın bu bakımdan aslında sivil toplum kuruluşlarında olduğundan da haberdarım. Birlikte çalıştığımız için, arkadaş da olduğumuz için, lojistik komitesini birlikte yürütmeye çalıştığımız için. Hem sektör ayağındasınız, doğrudan sahanın içerisindesiniz. Horoz Lojistik Türkiye'nin büyük firmalarından bir tanesi. Hem de sivil toplumun içerisindesiniz. O yüzden aslında sizin sosyal sorumlulukla ilgili söyleyecekleriniz çok önemli, değerlidir diye düşünüyorum. Sosyal sorumluluk deyince neler aklımıza gelir, neler söyleyebiliriz?
Şirketimiz 80 yıllık bir firma Horoz Lojistik. Çok eski ve lojistikte çok iyi bir Türk markasıyız biz. Şu an 2200 çalışanı var şirketin ve ciddi anlamda Türk markası olarak sektör öncülerinden bir tanesiyiz. İyi oyunculardan bir tanesiyiz.
Kadın çalışan oranımız az önce bahsettiğim gibi %25.
25.
Bu çok iyi bir rakam ama tabii ki gelişecek, gelişmesi gereken bir rakam. Aynı zamanda biliyorsunuz Horoz Lojistik'in lojistik anlamında eğitim veren bir lisesi var, Anadolu Lisesi var. Aynı zamanda HORE dediğimiz bir eğitim vakfımız var. Bunun yanında MT programı dediğimiz işte üniversite mezunlarının yetiştirilmek üzere eğitim gördüğü ve istihdam sağlandığı bir programımız var. Aynı zamanda şirketin içerisinde çalışanların işte yeni yetenek yönetimi programıyla kendi kişisel ve kariyer gelişimlerine katkıda bulunmaya sağlıyoruz. Aslında sosyal sorumluluk dediğiniz hem iç hem de dış bütün çevresel faktörlere sağladığınız faydadır bence. Mesela dün şirketimizde meme kanseriyle alakalı 3 saatlik bir eğitim verildi bütün kadın personelimize. Bunların hepsi birer sosyal sorumluluk projesi ve biz bunun her alanında çok etkin bir şekilde yer almaya ve fayda sağlamaya çalışıyoruz. Ben kendim de bahsettiğiniz gibi bazı derneklerde sosyal sorumluluk projelerine katılıyorum. Ama özellikle bundan sonraki süreçte düşüncem özellikle tek başına çocuk yetiştiren ve bu sebeple iş hayatından kopmak zorunda kalmış kadınlarımızla alakalı bazı özel projeler geliştirmek ve uygulamak istiyorum. Çünkü o anlamda onlara işte moderatörlük yapmak, işte dengeleri sağlamak, bir takım şeyleri nasıl yönetecekler, nasıl bir alanda istihdam sağlanabilir? Çünkü halen daha çok ciddi bir potansiyel ülkemizde coğrafi sebeplerle veya bir takım sebeplerle aslında bu anlamda kullanılamıyor ve bizim kadınlarımızın hem kendine hem de çocuklarına sağladığı bu güven diyeyim veyahut da bu yetiştirme kabiliyeti Türk toplumunun aslında gelmesi gereken noktada hepimize fayda sağlayacak. Çünkü ülke olarak ciddi anlamda iyi yetişmiş çocuklarla geleceğe yürümemiz gereken bir dönemde olduğumuz aşikar. Bu da bir sosyal sorumluluk, en büyük sosyal sorumluluklardan bir tanesi. Yani bizden sonraki nesillere neler bırakabiliriz?
Evet.
Son olarak da sürdürülebilirlik, yani çevreye ve doğaya olan salınımımızı azaltmayla alakalı, işte elektrikli ekipman kullanmak, işte yatırımımızı bu şekilde yapmak gibi birçok alanda faaliyetlerimiz devam ediyor.
Çok teşekkür ediyorum Mücella Hanım. Çok değerli bilgiler paylaştığınızı düşünüyorum. Sahadan geldiğiniz çok belli gerçekten. Problemlerin özüne dokunduk diye düşünüyorum. Sosyal sorumluluk projelerinizin biz de takipçisi olacağız. Madem söylediniz, elbette bizim görevimiz de takip etmek. Umuyorum bu kurulmuş olan lisede daha fazla eğitim verilir. Umuyorum bu bilgilendirme ve bilinçlendirme ile ilgili eğitimler daha da yoğunlaştırılır.
Katılımınız için teşekkür ediyorum. 24 sene boyunca lojistiğe emek vermiş bir kadın olarak ve aslında ben tahmin de edebiliyorum bir sürü zorluktan da onları aşıp aşıp buraya geliyoruz çünkü. Buraya geldiğiniz için de ayrıyetten sizi tebrik ediyorum. Geldiğiniz için de teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ediyorum davetiniz için. Size ve EkoTürk ailesine başarılar diliyorum.
Teşekkürler. Programımızın sonuna geldik. Gelecek hafta aynı gün aynı saatte görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.